Mi Note 10 Lite ön cam değişimi yapacağız. Üst cam sol üst köşeden darbeyi almış. Aşağı doğru kırıklar var. Ekran kavisli edge ekran. İşleme başlıyoruz. Orijinal ekranı söküyoruz. Ekranı kasadan ayırıyoruz şu anda. <clears throat> Ekranı çıtasından söktük. Ekranı şu an test ediyoruz. Herhangi problem yok. Edge ekranımızı ayırdık. Şu an okasını temizleyip test edeceğiz. İç ekranımızı söktük, temizledik. Denemesini yapıyoruz. Herhangi bir problem var mı diye. Herhangi bir şey yok. Basma aşamasına geçiyoruz. Ekranımız makineden çıktı. Hiçbir sıkıntısı yok. Mi Note 10 Lite edge ekran. Ekranın basım işlemi tamamlandı. Ekranımızı kontrol ediyoruz. Hiçbir sıkıntısı yok.